Merhaba arkadaşlar. English Hot Shot adlı İngilizce öğrenme kanalımıza hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeniniz Bahar Şahin. Bugünkü konumuz şu ana kadar öğrendiğimiz Six Common Questions başlığı altındaki tüm konuların derlemesinden oluşuyor. Günlük diyaloglar şeklinde bunların hepsini bir araya toplamaya çalıştık. Evet. Daily Dialogues en basit cümle kalıplarıyla, yani en başta verdiğimiz, birinci derste verdiğimiz What's your name? Ama sadece karşımızdakine isim sorma ve cevaplama değil, başkalarının adlarını da sorup cevaplamayı öğrenmiştik. What's your job? Aynı şekilde kaç tür meslek sorarız. What's your occupation vardı, what's your profession, what do you do şeklinde birkaç şekilde meslek sorabiliyorduk. Ve sadece karşımızdaki kişinin mesleği değil, başkalarının mesleğini sormayı da öğrenmiştik. How are you? En yaygın nasılsın sorusu. Fakat bunun bir sürü günlük hayattaki versiyonu var. Onların hepsini birden öğrenmiştik. Sadece sen nasılsın değil, o nasıl, annen nasıl, baban nasıl, kardeşin nasıl, başkalarının nasıl olduğunu da öğrenmiştik. Aynı şekilde how old are you, yaş sorma, where are you, nerede olduğunu sorma, where are you from, nereli olduğunu sorma gibi kalıpları sadece karşımızdakine değil başkaları için de sormuş ve cevaplamıştık. Şimdi bunları sırayla diyaloglar halinde görelim. Evet, birinci slaytımızda what's your name? İki kişi konuşuyor mesela, birbirlerine adlarını sorarak tanışsınlar. What's your name? My name is Bahar. What's your name? My name is Duygu. Veya sadece Duygu. Tanıştığımıza memnun oldum diyecek şimdi. Nice to meet you, Duygu. O da cevap veriyor. Nice to meet you too. Cümle sonuna too koyunca ben de memnun oldum. D daha bağlayıcı anlamı veriyor oradaki too. What's your name? My name is Bahar. What's your name? Duygu. Nice to meet you, Duygu. Nice to meet you too. Tanıştığımıza memnun oldum. Sadece nice to meet you değil. Glad to meet you da diyebiliriz. Pleased to meet you da diyebiliriz. Daha resmi ortamlarda tanıştığımıza memnun oldum anlamında how do you do? How do you do kullanılıyor ama bu bir soru değil. Soruymuş gibi gözükse de bu bir soru değil. Tanıştığımıza memnun oldum anlamı veriyor. Sen mesela adını söyledikten sonra o da söylüyor ve how do you do diyorsun. Karşı taraf da sana how do you do şeklinde cevap veriyor. Resmi ortamlarda bu şekilde.
Daha normal, samimi demeyeyim de daha yeni tanışıyoruz çünkü. Daha sıradan ortamlarda nice to meet you, glad to meet you, pleased to meet you. Bunların hepsi eş anlamlı, tanıştığımıza memnun oldum. Bunların sonuna too eklersek ben de memnun oldum anlamı veriyor. Oradaki too, cümle sonundaki too, de da bağlacı anlamı veriyor. Evet, nasıl olduğumuzu soralım şimdi. How's it going? How's it going? Nasıl gidiyor? Pretty good. What about you? So-so, thanks. How is it going? Pretty good. What about you? So-so, thanks. Nasıl gidiyor? Oldukça iyi. Senden ne haber? Fena değil. İşte idare eder. Teşekkürler. How are you doing? How are you doing? Gene aynı şekilde nasıl gidiyor? Not so good actually. And you? Not bad. Çok da iyi değil aslında. Sen nasılsın? Senin nasıl gidiyor? Fena değil. How are you doing? Not so good actually. And you? Not bad. What have you been up to? What have you been up to? Nothing much. How about you? Everything's fine. Son zamanlarda neler yapıyorsun anlamındaydı. What have you been up to? Hatırlayalım. Cevap olarak nothing much. Yani çok da yeni bir şey yok. Senden ne haber diyor gene. How about you? Everything's fine. Her şey yolunda. What's up? Nothing new. What's up? Good. Ne haber anlamında what's up diyor. O da nothing new. Yeni bir şey yok. Senden ne haber? İyi, fena değil. Bu arada how have you been keeping veya how are you getting on ifadeleri de how are you doing, how is it going anlamı veren ifadeler. How have you been keeping veya how are you getting on? Bunlar da nasıl gidiyor, neler oluyor hayatında, ne yapıyorsun, neler yapıyorsun anlamı veren ifadeler. Evet, meslek soralım şimdi. Kaç tür meslek sorabiliyorduk? Dört şekilde sorabiliyorduk. What's your job? What's your occupation? What's your profession? What do you do? En yaygınları bunların what do you do? Fakat ders kitaplarında en çok geçen what's your job? Şimdi bunların hepsine aynı şekilde cevap veriyorduk. I am diye başlıyorduk. A, N getirip mesleğimizi söylüyorduk. A ya da N getirip meslek. Occupation meşguliyet. What's your job dediğinde mesleğiniz nedir? What's your occupation? Ne işle meşgulsünüz? Profession uzmanlık alanıydı. What's your profession? Uzmanlık alanınız nedir? What do you do? Ne iş yaparsınız? Evet, şimdi diyaloglarımıza bakalım. Mini diyaloglarımıza. What's your job? I'm an architect. What do you do? I'm a civil engineer.
What's your job? I am an architect. What do you do? I'm a civil engineer. Evet, hatırlayalım şimdi bunları. Mesleğiniz nedir diyordu. I'm an architect. Architect neydi? Mimar. Ben bir mimarım. What do you do? Ne iş yaparsınız? I'm a civil engineer. Civil engineer, inşaat mühendisi. O da diyor ki ben bir inşaat mühendisiyim. Başkasının mesleğini soralım. Mesela diyeceksin ki eşin ne iş yapıyor, kocan ne iş yapıyor? What's your husband's profession? What's your husband's job? What's your husband's occupation? Hepsini söyleyebiliriz. O da cevap veriyor. He is a businessman. He is a businessman. O bir iş adamıdır. Şimdi o onun kocasının işini soruyor. What's your husband's occupation? What's your husband's occupation? He is an estate agent. He is an estate agent. Businessman iş adamı, estate agent emlakçıydı. O bir emlakçıdır diye cevap veriyor. Evet, geldik yaş sormaya. How old are you? Sadece karşımızdakine değil, başkalarının yaşını soralım mesela. How old is your son? How old is your son? Oğlun kaç yaşında? He is 14. How old is your daughter? O da ona kızının yaşını soruyor. Senin kızın kaç yaşında? How old is your daughter? She is only 7. She is only 7. Rakamın başına only koyarsak sadece anlamında. Anca daha 7 yaşında yani. Evet. How old are they diye sorduğumuzda farklı yaşlardaysa sorduğumuz kişiler, çünkü onlar kaç yaşında diye soruyoruz. O zaman tek tek adlarını ve yaşlarını sıralıyorduk and'le bağlayarak. How old are they? Pınar is 32 and Bahar is 46. Bunlar aynı yaştaysa how old are they? Hepsi aynı yaştaysa they are 11, they are 30, they are 20 diyerek yaşlarını söylüyoruz. They are diye cevap veriyoruz aynı yaştalarsa. How old are you? I'm 38. And you? Bir daha how old are you dememek için and you diyor. Ya sen? I am 29. Bunlar da birbirlerine karşılıklı yaşlarını söylediler. Şimdi nerede olduğunu sorma veya başkasının nerede olduğunu sorma vardı sırada. Where are you? Where, nerede veya nereye anlamı veren soru sözcüğümüz. Where are you now? Şu an neredesin? I'm in the office. And you? I'm at home. Where are you now? Şu an neredesin? Ofisteyim, ya sen? Ben evdeyim diyor öteki de. Where are you now? I'm in the office. And you? I'm at home.
Tim ve Steve neredeler diyecek mesela. Bunlar iki kişi olduğu için are getiriyor tabii başına gene. Where are Tim and Steve? They're in the garden. Where's Trevor? He is in his room. Tim ve Steve nerede? Onlar bahçede. Trevor nerede? Trevor da odasındaymış. Where are Tim and Steve? They're in the garden. Where's Trevor? He's in his room. Evet ve nereli olduğumuzu sorma vardı sırada. Where are you from? Where are you from? Nerelisin? Where are you from? I am from Turkey and you? I am from Spain. Ben Türkiye'denim, ya sen? Ben de İspanya'danım diyor. Evet. Mesela onun karısı nereli diye soralım. Where's his wife from? Where's his wife from? Karısı she olduğu için cevap verirken she is from England diyebiliriz veya gene his wife'ı kullanabiliriz özne olarak. His wife is from England. Bunları çok ayrıntılı bir şekilde önceki 5 derste verdiğim için şu an hızlı geçiyorum. Yoksa tek tek oraya niye is geliyor? Şu wife'ın başına neden his gelmiş? Bunları zaten tek tek önceki derslerde açıkladık. Where is his wife from? Onun eşi nereli, karısı nereli? She is from England. İngiltere'den. Bir de şöyle bir yapımız vardı. Doğma büyüme İzmirliyim, doğma büyüme şuralıyım, buralıyım ifadesi. I was born and bred in İzmir dediğimizde yarın bir gün bir mülakata gittiğimizde mesela bu fark yaratacak ifadelerden biri. Yani I am from İzmir yerine I was born and bred in İzmir dediğinizde hakikaten o mülakatta sizi bir adım öne çıkaracak bir ifade olmuş olur. Doğma büyüme İzmirliyim. Bu born and bred ifadesinden sonra ülke adı değil, şehir adı getiriyorduk. Mesela onlar doğma büyüme Londralı diyeceğiz. They were born and bred in London. They were born and bred in London. O doğma büyüme Bodrumlu diyeceğim mesela. She was born and bred in Bodrum. She was born and bred in Bodrum. Evet. Bu dersimizin de sonunda Some Useful Expressions bölümümüze geldik. Günlük hayatta en çok kullanılan bazı kalıplaşmış ifadeler. Bakalım bugün neler varmış. Karşımızdaki kişinin söylediği şeye hiç inanmadığımızda verebileceğimiz tepkiler. Ha yahu he he anlamında yani hani hiç hadi canım anlamında böyle hiç inanmıyoruz söylediği şeye. Şöyle tepkiler verebiliriz. Yes, and pigs might fly.
Yani birebir çevirdiğinde evet, domuzlar da uçabiliyor zaten gibi bir şey oluyor. Yani o derece imkansız senin söylediğin şey. Yes, and pigs might fly. Yes, and pigs might fly. Never in million years. Mümkün değil yani böyle bir şey. Never in million years. Böyle bir şey mümkün değil anlamında. Birebir çevirince komik oluyor bunlar. Dream on. Dream on. Böyle bir şarkı var. Çok sevdiğim bir şarkı. Ha, sen devam et yani. Aynen böyle hayal kurmaya devam et anlamında. Not likely. Not likely. Impossible gibi bir anlam var. Yani mümkün değil. Likely zaten mümkün, muhtemel demek. Not a chance. Böyle bir şeyin olma şansı hiç yok anlamında. Not a chance. You wish. Ya anca sen böyle bir şey dilersin, istersin olmasını ama mümkün değil anlamında. You wish deyip kesebilirsin. In your dreams. In your dreams. Anca rüyanda görürsün. Anca rüyanda böyle bir şey olur. As if. Hani sanki gerçekleşecekmiş gibi işte bunları söylüyorsun anlamında. Sadece as if deyip tuhaf bir mimikle onu <laughs> destekleyerek hiç inanmadığımızı göstermemiz mümkün. Peki karşımızdaki kişiyle aynı fikirdeysek neler söyleyebiliriz? I strongly agree with you. Strongly çok güçlü bir şekilde. Yani kesinlikle seninle aynı fikirdeyim anlamında. Strongly koymasan da olur. I agree with you veya sadece I agree diyebilirsin. Daha güçlü söylemek istiyorsan bunu I strongly agree veya I strongly agree with you. Agree zaten aynı fikirde olmak. I couldn't agree more. I couldn't agree more. Anca bu kadar aynı fikirde olabilirdim yani seninle. Yani dahası mümkün değil. Bu kadar mı olur yani? O kadar karşı tarafa hak veriyorsun anlamında kullandığımız güçlü bir ifade. I couldn't agree more. Hear, hear. Bu biraz deyimsel. Hear, hear. Hear aslında duymak, işitmek demek. Aynen öyle, katılıyorum anlamında kullanılan bir ifade. I quite agree. I quite agree. Quite düşünme fiillerinin başına geldiği zaman completely anlamı veriyor. Yani tamamen anlamı veriyor. Aslında quite'ın kendi anlamı oldukça. Fakat düşünmeye yönelik fiillerle kullanıldığında understand, agree, think gibi o zaman completely, tamamen anlamı veriyor. I quite agree dediğinde tamamen katılıyorum. Tamamen aynı fikirdeyim. That's spot on. That's spot on. Tam isabet gibi yani, böyle kesinlikle aynı fikirdeyim. You're dead right. You're dead right. Ölümüne haklısın gibi bir ifade. Bu da biraz deyimsel. Çok haklısın yani.
You've hit the nail on the head. You've hit the nail on the head. Artık o kadar çok konuşuyorum ki bugün de 10 saat derse girdim. Dilim sürçüyor, kusura bakmayın. You have hit the nail on the head. Tam isabet. Yani tam böyle kafası alnının ortasından vurdun yani, onun gibi bir ifade. Bizde de böyle söyleriz herhalde, değil mi? Tam isabet. Tam ne deriz biz Türkçe'de? Turnayı gözünden vurmak değil. <laughs> Türkçesi gelmedi aklıma. Yani o kadar haklısın ki tam da böyle doğru noktaya parmak bastın gibi bir ifade. You're quite right. You're quite right. Tamamen haklısın. Gene burada oldukça anlamı değil quite'ın. Tamamen anlamı var. You are quite right. Right zaten you're right dediğinde haklısın demek. Evet, geldik bugünkü deyimimize. Bugünkü deyimimiz a total airhead. A total airhead. Yani tamamen beyinsiz. Kafasının içinde beyin yerine boş hava var yani. Air zaten hava demek. A total airhead eş anlamlıları a bit dense, a bit thick veya dimwit. Bunlar da kalın kafalı anlamı veriyor. A total airhead, a bit dense, a bit thick veya dimwit. Idiot anlamı veriyor hepsi. Yani aptal, beyinsiz, kalın kafalı. I think Cafer is a total airhead. I think Cafer is a total airhead. Bence Cafer tam bir beyinsiz. Tam bir boş kafalı yani. I'm afraid he is a bit thick. I'm afraid, korkarım ki, he is a bit thick. O birazcık kalın kafalı. I'm afraid he is a bit dense. I'm afraid he is dimwit. Veya I'm afraid he is an idiot. Korkarım ki o biraz kalın kafalı. Korkarım ki o bir beyinsiz. Korkarım ki o bir aptal, idiot gibi ifadeler. Günlük hayatımızda karşımıza çok sıkça çıkan insan tiplerinden. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. English Hot Shot with Bahar Şahin kanalımızda bizimle birlikte olmaktan mutlusunuzdur diye umuyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.